Evet efendim, konumuz dökülen saçlarımız, çaresi mi? Sorularınızı alalım, ondan sonra konuşalım. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört yirmi beş, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı elli bir elli iki numaralardan telefonla ya da doktor Aytuğ et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r'den e-mail yoluyla bize ulaşabilirsiniz. Konuğumuz dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Meral Şaşoğlu. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok iyiyiz. Çok teşekkür ederim.
Ee, şimdi Meral Hoca, <laughs> ben kusura bakmazsanız şöyle diyeceğim, kendini saça vakfetmiş. Yani hakikaten sizin çalışmalarınızı biliyoruz. Gerçekten siz bu saçın bilmecesini çözeceğim diye yola çıkıp galiba da bayağı bir yol aldınız çözümünde, değil mi?
Evet. Evet, evet. Başarılı olduk çok şükür. Tabii ki tam da söylediğiniz gibi bu bir e, kanalize olmak ve inat gibi, yani adanmakla başladı. E, madem ki o tüylerde bir hareketlilik var, o zaman bu saç kökleri ölmemiştir diyerek yola çıktık. Ve tabii ki vücutta hiçbir hücrenin ölmediğini biliyoruz. Biz yok etmedikçe onlar ölmüyor. Sadece uykuda olabilecekleri iddiasıyla yola çıktık. Ve bunu nanoteknolojiyle birleştirerek o hücrelerin uyandırılabileceğini dünyaya ispat ettik. Çok şükür bu bir nasip işi gerçekten. Ee, Tanrı'ma, Allah'ıma minnettarım ki bize böyle yollarda başarı nasip etti. Hakikaten bunun parayla, pulla, hiçbir şeyle ölçülemeyecek bir hazzı var. Ve insanlar yirmi senelik, otuz yıllık saç problemi yaşayıp kırk yıllık hanımefendilerde saç problemi yaşayıp da saçlarından umudunu kesmiş insanların kendi doğal hücrelerini harekete geçtiğini görmek ve bunların hareketlenebileceğini ve uzayabileceğini görmek ve kalıcı olabileceğini görmek hakikaten doyumsuz bir mutluluk.
Gerçekten öyle ve çalışmalar üniversitede daha devam ediyor.
Evet.
İnşallah daha ileri teknolojileri göreceğiz ama şimdi animasyonumuz var, onu alalım ekrana. Ve animasyon üzerinden biraz öncelikle saç niye ve nasıl dökülüyoru görelim.
Evet.
Çünkü esas bu galiba erkek tipi dökülme dediğimiz dökülme çok sık görülen.
Evet. Şimdi dökülmeler tabii geniş bir kavram ama saç dökülmesi geniş bir kavram ama yüzde doksan beşi erkek tipi dökülme.
Ekranda görüyoruz.
Burada da göreceğimiz gibi hormonlar saç kökü hücrelerine bakın, hormonlar beş alfa redüktazla testosteron geldi. E, vücudumuzda bulunan, saç kökümüzde bulunan enzimlerle saç köküne gitti, değişti, daha güçlendi ve saç köküne yerleşerek saç kökünü çalışamaz hale getirdi. Üretim yapamaz hale getirdi ve saç kökü damardan bu şekilde ayrılarak beslenemedi ve saçlar dökülmeye başladı.
Yani vücuttaki erkeklik hormonu oradaki bazı işlemlerden sonra çok kuvvetleniyor. Saç dibine yerleşiyor ve saçı oradan damardan ayırıyor, beslenmesini bozuyor.
Ve at, atıyor. Evet, diyor ki artık diyor sen diyor istirahat fazına gir, uyu, çalışma. Uyu.
Hücreyi uyku haline getiriyor. İşte biz bir e, formülün içer, e, bir formülü nanoteknolojiyle birleştirerek burada gördüğümüz mavi baloncuklar nanoteknolojiyi, novazom dediğimiz nanoteknolojik e, metodu ifade ediyor. Şimdi bu nanoteknolojik madde içinde kürecikler yeşil doğal bitkisel ekstrakları gösteriyor. Şimdi bu geldi hücre zarı. Bakın bu düz olan yatay yer hücre zarıydı. İçine aldı ve içinde şimdi o etken madde dağılacak. Ne oldu? Bizim saç derisine sürdüğümüz bir e, formül saçın derinliklerine, derinin derinliklerine inerek tam da saç kökü hücresinin içine çekildi. Biraz evvelki animasyonda gördüğümüz gibi. Dolayısıyla tam olması gereken yerde etki, herhangi bir yere dağılım olmadığı için sıfır yan etki. Bu, bu bir teknik.
Şimdi bunu açalım. Evet, bunu açalım isterseniz.
Evet.
Şimdi bir kere burada birkaç aşama var. Bir, bir madde var ki saçı besleyen madde. Fakat bu saçı besleyen madde kafamıza sürüp de olsaydı kolay olurdu. Değil mi? İş böyle olmuyor.
Evet. Evet.
Çünkü saçımızdan istediğimiz hücrenin içine o gitmiyor normal şartlarda.
Gitmez, gitmez. Saç derisi ya da elimizdeki deri. Yani hanımefendiler ve beyefendilere burada çok e, önemli bir duyuruyla aydınlatmak isterim. Derimiz geçirgen değildir. Geçirgen olsaydı zaten her şeyi, suyu, alkolü, kolonyayı içine çekerdi. Halbuki derimiz geçirgen değildir. Koruma tabakaları çok güçlüdür. Dolayısıyla sürdüğünüz herhangi bir serum ya da madde de derinin derinliklerine giremez. O nedenledir ki bu kozmetik kisvesi altında yapılan pek çok şeyin etkisi yoktur. Ama nanoteknolojiyle birleştirdiğimiz için yanlışlık olmasın, nanopartikülle bizim yaptığımız kapsül formasyonu farklı. Nanopartikül nanoteknolojinin en tehlikeli boyutu. Çünkü nanotek, nanoteknolojide önemli olan kapsülün içinde hücreye gönderebilmek.
Yani adrese gidip paket içinde gidiyor, adresi orada açılıyor.
Adrese, kapı. <laughs> Evet, aynı. Sanki kapınıza e, kargocular geldi de kapıyı açıp buyurun getirdik. Aynı onun gibi. Geliyor bakın açtı, içine aldı. İçine aldı bakın. İçine alınca o zaman artık yan etki de yok, etki de maksimum düzeyde.
Heh, şimdi buna gelelim. Eğer biz bunu bir etkili olması için hücre içine göndermek zorundayız, gönderdik. Ama bir de her tarafa dağılsaydı nasıl bir yan etki görürdük?
Çok yan etki olurdu. Ağızdan alınmış ilaç gibi yan etkili olurdu. Saçlar için ağızdan alınan <clears throat> hiçbir şey yoktu. Zaten biz bu yola çıkarken saçla ilgili bilimsel bir çalışma yoktu biliyorsunuz Aytuğ Bey.
Evet.
Yani kitaplar derdi ki saç kökü ölmüştür. Bilim insanları derdi ki, bizim hocalarımız derdi ki uğraşmayın Meral Hanım, saç kökü ölmüştür.
Araştırmadan yap söylenen şeyler bunlar değil mi?
Araştırmadan, araştırmadan. Halbuki gördük ki saç kökü ölmemiş. Sadece uykuda.
Ve biz bunları canlandırıp uyandırabiliyoruz. Ne şekilde? Bir, hormonal baskıdan, burada gördüğümüz hormonal baskıyı durdurarak. İki, damarla kökün buluşmasını sağlayarak, kökü güçlendirerek. İşte bu kökü güçlendirmek için de bazen ağızdan destek gerekebiliyor. Ama tamamen doğal bitkisel ekstraklarla yapmak lazım bunu. Hormonlar üzerinden etki edecek her şey kişinin dengesini bozar. E, ne yazık ki bugüne kadar e, bu işler bilinmediği için e, kullanılan şeylerde yan etkisi nedeniyle tespit edilen ve faydalı olduğu zannedilen maalesef zararlı şeylerdi. Ama şu anda dünya için bir buluş bu. Gerçekten bunun mutluluğunu çok yaşıyorum. Şükürler olsun. İnşallah tüm dünya şu anda her bir köşede bunları kullanan, bu formülleri kullanan insanlar var. Dünyanın her yerinden teşekkür alıyoruz. Ama gün gelecek dünyada artık kellik diye bir sorunun Türkiye'den giden formüllerle çözüldüğünün gururu bize yetecek.
İnşallah. Şimdi e, bu saç dökülmesi sorunlarında kullanılan, dediniz ki ağızdan alınan şeylerin çok da faydası, yan etkileri çok fazla faydalı olabilir ama evet.
Etki şöyle hemen hemen söyleyelim. Prostat için kullanılan finasterit diye bir madde vardı. Bunun e, prostat için kullanırken saçında tüyler geliştiği görüldü. Bunun etkisi yirmi dört ayda, yani iki yıl uzun iki yıl gibi uzun bir süre kullandığı halde yüzde otuz üç olduğu görüldü. Bu çok düşük bir şey ve yan etkisi erkeklik, evet, ve bu çok düşük bir etki ama zaten bu araştırılarak bulunmuş bir şey değil.
Ve iki yıl kullanmak zorundasınız.
Prostat ilacının yan etkisi olarak bulunmuş. Ha, bunun bize ne faydası oldu? Çok faydası oldu. Oradan bir ışık yandı. Eğer finasterit tüyü çıkarıyorsa o zaman orada ölü hücre yok. O tüyleri biz canlandırabiliriz. Onların daha kuvvetlisini biz yapabiliriz.
Demek ki mekanizmayı siz oradan çözdünüz.
Işığını yaktı.
Peki e, şimdi şöyle de bir şey soracağım.
Çözdük, evet. Erkeklik hormonunu baskıladığı için o tür ilaçlar erkeklerin impotansa, yani e, e, iktidarsızlığına yol açıyordu.
İktidarsızlık.
Sperm sayısını düşürerek gerçekten çocuk oluşturma e, kapasitesini yok ediyordu. Hatta hanımların e, sakat doğumlarına yol açabiliyordu.
Ben sizle programları yaptıktan sonra sizden şunu öğrendim.
Estağfurullah.
Yağlı saç dökülen saçtır.
Evet, çok güzel bir noktaya değindik.
Şimdi bakın bu, bu bunu öğrendim ve gerçekten polikistik over hastalarında bunlar böyle sivilceleri olan, tüylenmeleri olan, erkek tipi tüylenmeleri olan hastalar, bunlara ilaç verdiğimizde, erkeklik hormonu karşı ilaçları verdiğimizde ilk gördüğüm belirti, hepsinde saç dökülmesi var.
Evet. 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 Evet.
Saçın ve cildin kuruması ve ya, saç dökülmesinin durması.
Kuruması, yağlanma. Evet.
Nedir yağlanmanın etkisi?
Şimdi evet, biz de tabii bu süreç içerisinde bunu gördük. Ee, biraz evvel ekranda gösterdiğimiz animasyonlarda da görülmüştür. Saçın bir kökü var ve bu kökün komşuluğunda bir de yağ bezi var.
Yağ bezini çalıştıran mekanizmayla saç kökünü baskılayan, saç kök dökülmesine yol açan mekanizma aynı. Yani saç dökülüyorsa yağlanma da o oranda artıyor demektir. Ya da tersini düşünelim. Saç yağlanıyorsa çok şiddetli bir dökülme geliyor demektir. Şimdi bunu kullanıcılarımızı çok yakinen takip ederek, çünkü bu bir adanmışlık. Hakikaten böyle oturup da hani para pulla bu iş olmaz. Yani kendinizden fedakarlık edeceksiniz. Gelen her telefonu, size görüşmek isteyen herkesi kabul edeceksiniz parasız, ücretsiz. Yani bunları yaptığınız zaman bilim o kadar güzel ortaya çıkıyor ki gördük ki, gördük ki kişilerin saçları yağlanması devam ediyorsa saçlarını geri getiremiyoruz. Ama yağlanmasını durduran dozu ayarladığımız zaman, o baskıyı sağladığımız zaman bütün o hücreler şakır şakır çalışıyor ve yılı yok. İster kırk yıl önce dökülmüş olsun, ister on beş yıl önce dökülmüş olsun.
Yani geçmişteki sürenin önemi yok diyorsun.
Önemi yok. Önemli olan oradaki o baskıyı, dengeyi bulabilmek. Şimdi gördük ki yağ bezinin çalışması da testosteronla, saçın dökülmesi de testosteronla. O halde yağlanmayı durduralım, saç kendiliğinden çıkıyor. Bunu gördük ve yağlanmayı durduran doz diyelim ki iki damlalık değil de üç damlalıktır. O zaman altta yeni yapım başlıyor. Bunu da öğretiyoruz insanlara. Çok güzel oldu ve şu anda hiçbir şekilde sonuç alınamayan, kendi doğal hücrelerini çalıştırarak kendi saçlarına kavuşan insanları görmenin huzuru, mutluluğu var. Bir de burada şunu söylemek isterim. Çok önemli bir tespitimiz de şu oldu Doktor Aytuğ Beyciğim. Biz e, gördük ki yağlanma dönemi, şiddetli yağlanma dönemi duraklamış olan bireylerde çıkan kendi saçları artık sabit kalıyor.
Dökülmüyor yani.
Dökülmüyor. Yani hani şöyle bir şey yok. Yağlanma durdu. E, ilacı da kullandığı bu e, nanoteknolojik formülü kullandı.
Formülü. Hı.
E, işte ağızdan destekleriyle bunu besledi ve saçı çıktı. İstediği boyuta geldi. Ondan sonra kesti diyelim ki. Dökülmüyor. Ama kimlerde? Yağlanma dönemini atlatmış bireylerde. Yağlanma dönemi devam eden bireylerde tedbiren biz e, devam e, bir gün durup bir gün seyreltilmiş bir şekilde, azaltılmış bir şekilde uygulaması o aktif dönemi geçirene kadar e, uygulamasında fayda görüyoruz. Ama ileri yaşlarda olan bireylerde bu sonuç çok daha güzel. Neden? Çünkü onlar aktivasyon dönemini çoktan atlatmış oluyorlar.
Evet, peki. Şimdi bir görüntümüz var. Görüntülerimizi bir alalım. Seyit Ali Bey'in görüntüleri var. Şimdi e, bu görüntülerde biz ne görüyoruz? Bu görüntülerde gelecek biraz sonra. Hakikaten saçların tamamen kaybını görüyoruz.
Evet.
E, gerçekten birkaç açıdan görüntümüz olacak şimdi. E, maalesef Yaşa da bakmıyor bu iş. Erken yaşta, evet şimdi geldi görüntülerimiz hocam, bakarsanız gerçekten şuradan bakıyoruz.
Evet.
Arkası tamamen açık.
Evet.
Çok az bir hizada saç kalmış.
Evet.
Onun dışında tamamen kayıp. Baş, diğer devam edelim.
Evet.
Evet, yandan da görüntü bu.
Evet. Evet.
Evet, şimdi e, ben müsaadenizle bu görüntüleri gördükten sonra Seyit Ali Zehir'i buraya davet ediyorum. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Şöyle size alayım.
Hoş geldiniz Seyit Bey.
Şöyle. Şöyle alayım. Şuraya ortamızı alayım sizi. Evet. Evet. Şimdi bir kere yaşınızı sorarak başlayayım. Şöyle mikrofonu yukarı tutun.
Yaşım otuz sekiz.
otuz sekiz, çok gençsiniz.
Evet, on. Evet. Allah uzun ömür versin.
Evet, Allah uzun ömür versin. Peki şunu soracağım. Ailede babalar, abi, amca, dayı, bunlarda saçların durumu nedir?
Onlarda saç dökülmesi yoktu. Ben on yedi seneden beri saçlarım yoktu. Yani genelde hep sıfıra kestiriyordum. Doktor Meral Hanım'ın üretmiş olduğu formülü kullanaraktan düzenli bir şekilde faydasını gördüm.
Peki bir şöyle sizi döndürebilir miyiz? Bir arkadan görelim şu saçları.
Şimdi e, Seyit Ali Bey tam on haftasının içinde. Yani iki buçuk ay bitmedi daha.
O öyle mi? Ben zannediyorum iki senedir falan kullanıyor.
Evet. Hayır hayır, iki buçuk ay bitmedi daha. Gördüğünüz gibi süratle şakır şakır bir gelişme var. Ve her geçen gün Seyit Bey öyle diyor, sabahtan akşama bile değiştiğini fark ediyorum diyor.
Yeter, dönebilirsin.
Ee, şöyle bir bakacak olursak, şöyle bir bakacak olursak şuralarda e, en son dökülenler ilk çıkacağı için, bakın gördüğünüz gibi en son bunlar dökülmüş. Sanki ortadan bir kavuşma olacak. Şöyle bir eğilebilir misiniz lütfen? Bakın şurada gördüğümüz gibi bir kavuşma olacak.
Yani orta, ortadan yanlara doğru açıldı.
Arka da çok güzel doluyor.
Şimdi yanlardan ortaya doğru geri gelecek.
Açılmış şimdi yanlardan ortaya doğru.
Kapak açıldı, kapanıyor yani.
Evet ve gördüğünüz gibi şuralarda gerçek e, kalın saçlar başladı. Bunlar da bir ay içerisinde normal saça dönecek inşallah.
Şimdi ben şöyle yukarıya tutalım. Ben şimdi şeyi sormuyorum Seyit Ali Bey. Gülümsemesinden anlıyorum keyfini zaten.
Evet.
Ee, güzel bir şey değil mi? Şimdi saçlar her gün kalktığınızda dökülüyordu.
Evet.
Şimdi her gün kalktığınızda çıkmaya mı başladı?
Aynen. Evet, aynen öyle. Şimdi e, formülümüzü devamlı e, düzenli bir şekilde kullandığım zaman ben faydasını gördüm. Umarım bundan sonra da benden sonraki kullanacak arkadaşlara da tavsiye ederim.
Peki. E, ümidiniz ne? Ne kadara kadar çıkacak sizce bu saçlar?
Yani ümidim valla T R'de bayağı dolmasını
Doluyor.
Bayağı dolacak iyi, tamam.
istiyorum, evet.
Doldu zaten.
<laughs>
Şimdi bakın şu arkada e, Aytuğ Beyciğim gördüğünüz gibi şu görüntü öncesiyle karşılaştıracak olursak, bunu yakından alırlarsa arkadaşlar daraldı zaten. Bakın şu şey dar.
Zaten ben size bir şey söyleyeyim.
Yani yanlardan saç gir-, girdileri başladı.
Orada şöyleydi, şöyleydi.
Evet, evet.
Bakın orada tıraşlı bir bölge vardı.
Evet.
Sadece şurada vardı. Yani şuradan yukarı olan bölgede hiç saç yoktu.
Evet. Şurada bir bura daraldı. Yani şu küçüldü şu açık alan.
Ve gördüğünüz gibi hala da daralmaya devam ediyor. Ee, gerçekten bu çok mutluluk verici bir şey.
Evet, şöyle böyle dönebilirsin.
Yani ben burada bunların e, keyfi bana yetiyor gerçekten.
Peki şunu soralım, yağlanmayı soralım hemen size. Saç derinizde bir fark hissettiniz mi yağlama konusunda?
Evet, benim saçlarda yağlanma vardı. Yalnız bu form e, yağlanmayı ben bir türlü kesemedim. Denemediğim hiçbir ilaç kalmadı.
Limon suyu falan denediniz mi?
Hepsini denedim ama sonuçta yağlanmayı kesemediğim için bundan sonra
Çıkmıyordu.
<laughs>
çıkmıyordu. Ben de umudumu kesmiştim artık.
Şimdi tabii hiç yağlanması yok. Biz de izliyoruz.
Ama bu formülden sonra Doktor Meral Şaşoğlu'nun üretmiş, e, yapmış olduğu formülden sonra kullandıktan sonra yağlanmanın kesildiğini hissettim.
Hissettiniz. Evet.
Evet.
Peki, e, şimdi Meral Hocam, siz bu işin çok büyük bir teknoloji var bunun arkasında. Yani evet, yani bu nanoteknoloji hakikaten şimdi belki izleyicilerimiz ne kadar biliyor bilmiyor bilmiyorum ama nano bir ölçü birimi.
Nanoteknoloji kullanıyoruz. Evet.
Yani nano şu demek, mesela metre var, santimetre var, milimetre var, mikrometre var, nanometre var.
Evet, milimetrenin milyonda biri.
Milimetrenin milyonda biri küçüklükte bir teknoloji.
Yani hayal etmek çok zor. Evet.
Yani çok inanılmaz küçük bir teknoloji.
Evet.
Şimdi ancak böyle etki edecek hale geldi bu formül.
Evet. Şimdi aslında bunu daha önce de sizinle paylaşmıştım ama ben sekiz sene çok yoğun çalıştım. Formüllerim hazır oldu. Denediğimiz kişilerde de hafif hafif saç gelişimleri görüyorduk. Fakat e, işte titizlik, hoca olmanın getirdiği şey, farmakolojiyi çok iyi biliyorum, derinin ememediğini biliyorum. Oğullarım Boğaziçi o zaman kimya mühendisliği okuyor. Anne artık yeter, piyasaya verelim. Oğlum emilmez, emilen çok az olur, o zaman etkisi de o kadar olur. Derken bir gece bir buçukta oğluma dedim ki bir şey bulmamız lazım. Bunu derinin derinliğine indirecek bir şey yapmamız lazım. Kimya mühendisliğinde okuyor olmasının faydası. Anne buna nanoteknoloji uygulayamaz mıyız dedi. Gecenin, gecenin bir buçuğunda. Tabii aile çalışması olmasının bir avantajı var. Sabahın dördünde birinin aklına bir şey geldiği zaman hepimiz ayakta oluyorduk. Ee, öyle bir şeyle heves ve heyecanla çalıştık. Aa oğlum dedim, bilmiyorum, bakalım, bakalım heyecanlandık ve uyguladığımızda hakikaten bugün dünyada ilk kez o zaman e, bu şeye biz uyguladık. Nanoteknolojinin kozmetik uygulamaları konusunda çok da bilgi yoktu. Ama TÜBİTAK destekledi. Bizim bu e, e, iddiamızı destekledi. Nanoteknolojiyle birleştirdikten sonra biz karşılaştırmalı testlerde Fransa'da e, yaptığımız formülün e, klasik formüllere göre nanoteknoloji hariç tutulduğunda bile yüzde üç yüz daha güçlü e, etki ettiğini bize rapor etti Fransa, akredite laboratuvar. Ve buna nanoteknoloji eklendiğinde zaten alıp gidiyor, yüzde bin beş yüz iki binleri buluyor. Zaten sonuçların da bu kadar başarılı olmasında bir profesyonel formülü yapmak, Ve biz şeyi kurguladık. Saç neden dökülüyorun yolaklarını e, kurguladık. Hangi basamaklar oluyor da neden dökülüyor e, ispat ettik, gösterdik dünyaya. Ve o zaman bunları nasıl durdurursak saçı nasıl canlandırırızdan yola çıkarak et, formülize ettiğimiz e, bu e, kullanılacak, kullanıcılara sunduğumuz şeyleri nanoteknolojiyle de birleştirince hakikaten çok şükür e, Türkiye'den bir marka oluşturabilecek bir etkin e, ve buluş niteliğinde e, bir şeyi Allah bize nasip etti.
Evet. Bir sonuç ortaya çıktı. Bir sebep sonuç ilişkisini çok iyi kurguladınız.
Evet.
Biz Seyit Ali Zehir'e bol saçlı günler diliyoruz. İleride inşallah gelecekte. Profesör Doktor Meral Şaşoğlu.
Çok teşekkür ediyorum size de.
Çok teşekkürler anlatımınız için.
Sağ olun.
Sağ olun. Kısa bir reklam arasından sonra yine
Sağ olun.